Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda da sizlere Football Manager 2018'de Fenerbahçe'nin taktiği nasıl olmalı ve nasıl bir kadro oluşturmalıyız, bunun hakkında bilgi vereceğim. Taktiksel ve takıma uyarlı bir bilgi sunacağım. Sezonun ilk yani oyunu ilk olarak başlattım. Sıfırdan başlattım. Bu seride devam edecek. Bu seride çekmeyi düşünüyorum. Şimdi tam olarak hızlı seçimde ben bir orta saha oluşturdum. Orta sahamız Ozan Elmas Souza olarak kalacak. İlk olarak taktik seçimine gelelim. Takım talimatlarına gelelim. Nasıl bir oyun oynayacağız? Ben normalde kontrollü oyun oynamayı istiyorum. Offside taktiği kullanmak istiyorum. Sol, sağ kanadı kullanacağım. Defanstan kısa pasla çıkacağım. İçe kat eden adamı göreceğim. Rakip ceza alanına paslaşarak gireceğim. Daha az top süreceğim. Daha disiplinli oynayacağım. Bunları neden yaptığımı da sizlere söyleyeceğim birazdan. Topa sahip olma oyununu benimseyeceğim. Topa dalacağım. Biraz da geniş alan oynayacağım. Şimdi taktiğimizin amacı nedir? Ve bu taktiği neden kurduk? Bu taktik ilk olarak pas seriliği karışık kısa pasla oynayacağım. Topa sahip olan, kısa pasla oynayan bir takım daima gol yüzdesi düşük, yüksektir ve rakipleriniz sizden top almak için çok uğraşacak ve kendini çok yoracaktır. Geniş alanda oynadığınız için de kanatlara doğru açıldığınız için de sizlere bir geniş alan bulma olanağı sağlayacaktır. Geniş alanda oynamamızın tek sebebi kanatlarımızın çizgiye biraz daha yaklaşık olması ve paslarımızın net olarak oraya gitmesinden dolayıdır. Geniş alanda oynamak size nasıl bir fayda sağlar? Geniş alanda oynamak defanstan gelen rakibin markaj halindeyken, yani size markaj olarak geliyorsa, yakın markaj uyguluyorsa geniş alanda bu markajı uygulayamaz. Çünkü geniş alanda bu markajı uygulayamayacağı için size burada bir boş bir alan olacaktır. Bu taktik boş alan taktiği, pas taktiği. Mesela şurada biz şunu yapabiliriz. Yani gene de bunu kullanabiliriz yani. Yani karışık pas taktiğini de kullanabiliriz. Ama ben kısa pas olmalarını istiyorum. Topa sahip olmak ve kısa pas. Şimdi şurası zaten forvet bölgesi. Burayı da anlatacağım. İlk olarak oyun kurma olayını anlatıyorum. Sol kanadı ve sağ kanadı kullanacağız. Sol kanatta ve sağ kanatta zaten bizim sol ve sağ kanadımızda şu anda sağ kanatta sanırım oyuncumuz yok. Fakat yani şöyle yapabiliriz. İkinci taktiğimizi göbekten de oynayabiliriz. Ama şu an ikinci taktiğe hiç girmeyeyim. Normal. Tempo olayında da kısa pasta tempo normal olarak sağlanması gerekiyor. Bunu oyun içerisinde daha yüksek tempo yapabilirsiniz. Oyunun gidişatına göre. Çünkü bu daha yüksek tempolu yaparsak oyuna çok efor sarf ederek başlarız ve oyuncularımız çabuk yorulur. Burada normal topa sahip olan, sakin, seri pas yapan, yani normal pas yapan bir futbol sergileyeceğiz. Savunma çizgimiz ise normal olacak. Geriye yaslanma olursa orta sahada bağlantımız azalır. Yani şunu şöyle yaparsak biz burada kanatlara yayılamayız. Orta sahaya yayılamayız. Yani burada bir hata olmuş olur. Defansımız, savunma çizgimiz normal olacak ki offside taktiğimiz de burada işe yarasın. Yani biz burada tamamen gömülü geriye yaslan yaparsak, offside taktiği kullan yaparsak sürekli gol yeriz. Şöyle yaparsak defansımız hızlı ve iyi ise çok güzel olacaktır. Çünkü öne baskılı başlamak, daha pasör stoperle de öne baskılı başlamak çok daha iyi olacaktır ama burada hızlı bir defansımız olmak zorunda. Çünkü biz defans arkasına atılan toplarda defans futbolcularımızın hızlı koşması gerekmektedir. Fakat bizim futbolcularımızda bu özellik yoksa bunu yapmamız bize çok gol yedirecektir. Biz normal yapıyoruz burayı ve offside taktiği uyguluyoruz. Pres oyunu nereyle bağlantılı olduğunu söyleyeyim. Tempo daha yüksek olursa pres bağlantısı yapamayız. Çünkü oyuncularımız çok yüksek sakatlık şeyle boğuşur. Yani olayıyla boğuşacaktır. Burayı daha fazla yapmamız biraz daha efor sarf edecektir. Fakat burada nasıl olacak? Burası daha fazla olursa gene sakatlık artacak ve futbolcularımız oyun içerisinde çok sakatlanabilirler. Bu da sezonu bitirmenize sebep olabilir. Biz bazen pres yapacağız. Rakip kaleci topu çıkartırken defansa baskı komutu yapmak demek kontra oynayan rakipleriniz için -1 artı 1 yön demektir. Yani bu sizin lehinize sonuçlanabilir. Aleyhinize sonuçlanabilir. Çünkü gene defans arkasına atılan paslarla siz gol yiyebilirsiniz. Örnek olarak seçtik.
Yani burası hiç iyi bir kombinasyon olmaz şu taktikle. Şimdi top kapmada topa dalacağız. Topa neden dalacağız? Top kapmamız iyi orta sahada. Defansımız da çok iyi. Şikertel var. Topa dal olayı çok yani kart görmemiz önemli değil. Kartta sorun yok ama sakatlıklarda çok sorun olur. Daha disiplinli oynayacağız. Disiplini elden bırakmıyoruz. İçe kat eden adamı göreceğiz. Şimdi hücuma gelelim. Hücumda neden içe kat eden adamı gör yaptım? Neden sağ kanadını kullanırken sol kanadını kullanırken bekleri ileri çıkart yapmadım? Çünkü beklerimiz zaten bize uygun olduğumuzda destek sunacaklardır. Fakat içeri kat eden adam ise bazen sağ kanat ve sol kanatlar içeri kat edebilirler ve boşluklara hareketlenme tuşunu onlarda etkinleştirdiğinizde size gol fırsatı yaratabilirler. Bu yüzden burayı içe kat eden adamı gör yaptık. Çünkü içe kat eden adamı gör komutu sayesinde topa sahip olan bir oyuncu pas vermek için yakınına bir arkadaşın gelmesini beklemek yerine içeri bindiren arkadaşına doğru top çıkarmaya çalışır diyor. Yani forveti boş alanlara koşu yap dediğimizde sağ kanat ve sol kanat içe kat eden adamı yani forveti görecektir ve ona pas atacaktır. Taktiğimiz bu şekilde. Koşu yoluna pas yap. Oyunculara önlerine boşalan, yani bunu da yapabiliriz ama kayan bir defansa karşı çok kötü olur bu bizim için. Biz daha temkinli, daha paslı, rakibi biraz sinirlendirerek yani top kapmayla biraz daha üzerek ve disiplinli oynayarak oyunu sağlayacağız. Daha az top sürmenin sebebi ise sakin oyun ve paslarla gitmek. O yüzden bu da çok iyi bir iş olacaktır. Takımın yapısı akıcı olacak. Yani burası akıcı olacak. Burayı dengeli olarak görmüşsünüzdür. Fakat ben akıcı olarak kullanıyorum. Takım akıcı olarak hizmet sağlayacak bize. Çünkü akıcı oyun daima kendi işlerini yapmak için uğraşacaklardır. Yani şöyle söyleyeyim. İkili orta saha, yani iki yönlü orta saha söylemiştim size hatırlıyorsanız. Şimdi bu iki yönlü orta saha buradan top alıp buraya gelip hemen direkt pası ileri aktarıp devam edecektir. Akıcı oyun, akıcı oynamak budur. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Elif Elmas'ın antrenman sistemini değiştirmemiz gerekiyor. Antrenman sistemi ofansif oyun kurucu olarak merkezde değil, orta saha merkezde olması gerekiyor. Orta saha merkezi olarak yapmanız gerekiyor bunu. Buraya alıştırıp buradan topu çıkarmamız gerekiyor. Elif Elmas burada oynar mı? Evet. Elif Elmas burada oynar. Çünkü niye oynar? Pası 12, teknik 14. Yani Elif Elmas zaten bir orta saha oyuncusu. Orta sahadan top süren bir oyuncu olarak sizlere fayda sağlar. Çünkü driblingi 13. Elif Elmas'ı burada oynatabiliriz. Yanılmayın. Burası kırmızı gözüktüğü için. Şimdi <clears throat> Souza'mız gayet iyi bir top kapmaya sahip. Ozan kanatlara top açmak için kullanacağız. Valbuena destek. Kanatlarımız mutlaka destek olacak. Kanatlarımız zaten yani bizim kanatlarımızın dribbling yapmasına ihtiyacı yok. Çünkü pas atacaklar. Hasan Ali, Neto, Şikertel, Dirar. Bu şekilde sezona başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde başlıyorum. Hatta bu şekilde başladıktan sonra neler yapmışım? Diğer kariyerimde, diğer save'de neler yapmışım? Bununla alakalı da sizlere bir kariyer özeti sunacağım. Bu oyunun başlangıcının bir hikayesi olacak. Bu videonun devamı gelecek. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada unutmadan şunu söyleyeyim. Yoğunluğumuz gördüğünüz gibi. Oyuncularımızı hiç sakatlama yönelik değil. Gayet orta bir yoğunlukta, orta bir taktikte gayet ideal bir şekilde bize destek olacaktır. Şimdilik herkese teşekkür ederim. Fernando falan zaten görüyorsunuz. Isla bunlar sakat olarak başlıyor. O yüzden alamıyoruz. İlerleyen zamanlarda taktiğimizin nasıl şekillendiğini ve ikinci taktiği de göreceksiniz nasıl olduğunu. Şimdilik herkese teşekkür ederim.